Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha birlikteyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın FIFA'daki kadrom yenilendi. Yeniledim kadroyu arkadaşlar. Bakın Walker'ı aldım, Raman'ı aldım, Opara'yı aldım, Muhammed Salah'ı aldım, Eden Hazard'ı aldım. Yani böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna rağmen hala bir milyon liram kaldı. Onunla bir oyuncu daha alabilirim. Haydi bakalım arkadaşlar. Video içi bu oyuncuyu alacağım. Haydi ok. Bir saniye. Haydi bakalım o zaman oyuncuyu almaya gidelim ama önce reytingime bak, genime bakın. Gen seksen yedi, gen elli iki kimya arkadaşlar. Eski takımımıza bakalım. Bir saniye. seksen sekiz gen altmış kimya. Yakınız takıma, eski takıma. Ama FIFA iki bin yirmi bitecek. Bitti bitecek. Neyse haydi bakalım biz bir sonraki adamı almaya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada hangilerini alalım diyeceğim ama çok cort adamlar var. Ve zaten hepsinin zamanı doldu. Peki ara diyelim. Hangi oyuncuyu alalım? Hmm. Hmm. elli yıl sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, hangi oyuncuyu satın alalım? <clears throat> yüz yıl sonra. yüz elli yıl sonra. Ya. Arkadaşlar ben böyle çok kararsız biriyim ya. Evet arkadaşlar, ben biraz düşüneyim, sonra yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vedat Muriç yazdım. Ee, bunlar çıktı. Ve Vedat Muriç Fenerbahçe'den ayrıldı. Ona üzüldüm çünkü çok iyi oyuncuydu. Arkadaşlar şimdi bir oyuncu daha alamayabilirim. Video dışı alırım belki. Vedat Muriç almayayım ya, başka birini alayım. Ama büyük ihtimalle ben video içi alamayacağım ben bu oyuncuyu. Herhangi bir oyuncuyu. Ama bu videoda benim amacım size benim yeni kadromu göstermekti. Ama biz devam edelim hadi. Hmm.
Şimdi ha buldum. Griez. Griezmann. Griezmann doğru mu ya? Yok, açık arttırma bulunmadı. Demek doğru yazmamış. Arkadaşlar ben biraz daha düşüneyim bunu. Evet arkadaşlar, düşündüm taşındım. Chelsea'deki Abraham'ı almaya karar verdim. Yani alır mıyım bilmiyorum. Neyse. Arama diyelim. Evet. İşte Abraham. on iki milyon nedir? beş milyon nedir? Anam. Yanlışlıkla çıktım beyler. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Abo. Arkadaşlar Abraham dört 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 bin doksan üç ya dört yüz doksan üç bin dört yüz otuz lira. Alalım mı beyler? Dur. Bitiricilik doksan dokuz. Pozisyon alma doksan yedi. Şut gücü yüz. Kafa vuruşu doksan yedi. Top kontrolü doksan. Reaksiyonlar doksan beş. Ee, top sürme seksen dokuz. Ee, sprint hızı doksan altı. Güç doksan iki. Alalım mı beyler ya? Evet arkadaşlar, bunu şimdi alabilirim. Alayım mı arkadaşlar? Hemen ala basarsam Abraham artık bizimdir. Arkadaşlar ben bu arada neyse sonra gösteririm. Basayım mı arkadaşlar? Hadi basayım, alayım Abraham'ı ya. yedi dakika kaldı zaten bitmesine. Alayım ben ya. Alayım alayım. Aldım. Ve kazandın diyor Abraham'ı. Hadi gidelim o zaman, Abraham'ı takıma koyalım beyler. Hangisini çıkartalım beyler? Yalnız Walker, Raman, Opara, Salah, Hazard, Zuffi'yi çıkartmam yani. Onlar kesin. Bir de şu Batshuayi'yi çıkarmam.
Şu Derun'u mu alsak? Evet ya, Derun'u değiştirelim. Onun yerine şuraya Abraham'ı koyalım. Ve beyler seksen sekiz gen oluyoruz. O seksen sekiz gen yetmiş kimya. Yani bu demek oluyor ki eski takımımızı geçtik beyler. Gördüğünüz gibi seksen sekiz gen altmış kimyaydık. Yine seksen sekiz geniz ama yetmiş kimyayız. Çok güzel. Şunu şuraya koyayım beyler. Aa, kimyamız düştü. Eski takımımız yine daha çok oldu. Evet. Bir daha belki böyle Abraham'ın fiyatında birisi olursa yine alacağım. Evet beyler. Ben hangi adamı alacağımı düşüneyim. Ya da şimdi videoyu burada bitirsem mi? Neyse, ben hangi adamı alacağımı düşüneyim. Sonra yine gelirim. Evet arkadaşlar, oyuncu bulamadım. Bu nedir ya? Ben biraz daha düşüneyim beyler. Evet arkadaşlar, kimi alacağımı bulamadım. Neyse. Bakalım şuna. Arkadaşlar kadroyu görüyor musunuz be? Kadroyu görüyor musunuz? İşte bu. Evet arkadaşlar, bunlarla maç yapalım. Evet arkadaşlar. Haydi o zaman. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Benim ee, bir saniye. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu benim bununla bu kadroyla ilk maçım olacak. Evet arkadaşlar, ya da burada videonun sonuna gelin. Bir sonraki videoya görüşünceye dek hoşça kalın.